Yemek olmaz lazım.
Kaç, kaç metrelerdeyiz şu an?
Don.
Bu yine çok büyük bu da. Ben sana söyleyeyim, bunu değiştir.
İğneler mi?
Ha, devasa. Aha.
Bu büyük, bu büyük. Kuzu. Kuzu.
Geldi.
Bak çirkincike bak.
O zaman yavaş çekelim abi.
Güzel güzel. İki buçuk üç kilo var abi. İki buçuk üç kilosu var. Sen hazırlan Mesut abi, fotoğraf çekinirsin. <laughs> Bu metrelerden en kötü beş kilo balık gelmesi lazım yani. Ama şu görüntü bir buçuk iki kilo. Anca.
Onu tutamayanlar da. Daha ne olsun ya?
Yani vuruş bile alamadık.
Kuzu olma ihtimali var mı?
Yok.
Kuzu yok değil mi?
İmkansız. Olsa o.
Yok, küçük kuzudur falan dedim de buraya inmez gerçi küçük kuzu.
İnşallah. <laughs> Balon olsa vururdu ya.
Balon bu, bu derinlikte gelmez.
Girdi girdi. Orijinal kum girdi. Abi oğlum Lagos mu Lahos mu?
İkisini de diyen var. Aha aldı.
Aldım. Aldım kuzu.
Bravo. Of çok güzel.
Mesut abi gel. Mesut abi gel.
Gel kardeşim. Çekiyor seni. İn aşağı in, güzel poz ver.
Bu da girdi.
Hadi.
Gel abi gel sen çek.
Aşağı in aşağı.
Ben çekmem abi.
Evet.
Oha.
Oo güzel.
Güzel bir olsun.
Orası var.
altı yedi kilo. İddiaya girer misin benimle?
Dört buçuk.
Estağfurullah. Oo bu daha güzel. Hadi Savaş abi. Abi çekmek ister misin?
Hayır hayır. Temiz beşi var onun ya.
Yakışıklı. Bunu salıyoruz mu?
E, salmamız gerekiyor.
Tamam bunu salalım da o dursun.
Evet.
Ben karışmam.
O şişmiş zaten. Lan kamera çekiyor. O şişmiş.
Ben karışmam.
Şişmezse seninki salınacak.
Ha o kum girdasıymış. Salalım onu da salalım.
Tabii canım.
Ben şey patlak göz zannettim. Evet bu makinem görüyorsun Mesut abi.
Ha dur çekelim ben.
<laughs>
Kaldırır mısın balığı?
Avo basıyor. Güzel.
Bir tane lahoz aldılar.
Kuzu değil değil mi?
Biz de salacağız.
Kum girdası.
Bayram arkadaşımız aldı bir tane.
Evet, M V Pandora. M V Ocean Ghost. Değil mi? Mesut Bey.
Evet.
Derinlik kaç metreydi?
yüz on.
yüz onlarda değil mi? Evet.
Balığı salacağız. Dikkatli davranalım.
Evet.
Evet.
Bu beş altı kilodan aşağı. Yok, bu da aynıdır ya. Bu da üç dört kilo falan.
Şimdi birazdan beş altı dersin basmaya başlayınca.
Yok yok geldi.
Ya getirdin mi?
Aynı. Ondan daha küçük.
Evet.
Yok, küçük.
Aa. Ne aynı?
Eziciği geldi.
Ne ya?
Yavrusu.
Tebrik ederiz.
Olur diye getirdim.
Salacağımız bir balık da aldı.
Salın.
Evet.
Mesut Bey, salma işi sizde.
Bakalım Bayram. Hayır hayır.
Bu hemen gider, şişmemiş.
Evet.
Harika. Sen şimdi örnek ol herkese.
Gözü şişmiş.
Evet abicim, salalım ki e, bunu iki bin yirmide de tutalım. Daha büyük bir şekilde.
İnşallah, inşallah.
Şöyle poz da ver.
Şöyle bir yan çevir balığı göster.
Evet. Güzel bir bir buçuk kilosu var.
Evet.
Çok tatlı bir balık.
Şöyle kameraya yaklaştır, iyice yaklaştır. Şöyle. Geniş açı bu. Şöyle bir göster.
Geç açı bu.
Yaklaş yaklaş biraz daha. Heh, aynen. Çok güzel.
Evet, dili falan şişmemiş. Bakın. Salıyorum abi.
Hadi bakalım.
Öptük gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay maşallah, ne güzel.
Oo güzel.
Kayboldu arkadaşlar.
Evet.
Diğerini de salacağız.
Evet, bayramı tebrik ediyoruz. Herkes örnek olması geleceği.
Evet, çak Savaş Bey.
Aynen.
Salıyoruz mu?
Hadi daha ileri Savaş Bey'e denk gelecek.
İnşallah.